Heyy Saadetliler, Gazze'de samimi misiniz? Haydi ispatlayın. Öldürülen, yok edilmek istenen insanların elinden tutmak, ne kadar dinimizin emri ise. Gazze'ye sahip çıkmak, öldürülen çocuklara destek olmak ne kadar dinimizin emri ise. Kadınları soymak, teşhircilik yapmalarını sağlamak, bu yolla para kazanmalarını sağlamak, gençleri ahlaki erozyona uğratmak isteyenlere karşı durmak da, o kadar dinimizin emirlerindendir. Kimseye kıyafeti sebebiyle fiziki şiddet gösterecek değiliz. Ama hiç kimse de, kamu paralarını harcayarak, teşhircilik yapılmasının savunuculuğunu yapamaz. Vazifemiz, bu rezalete imza atanları ifşa etmektir. Her bir aklı selim insanımıza bu rezaleti duyurmaktır. Bu kapsamda Saadet Partililere soruyorum. Gazze'deki çocuklara yardım dinimizin emridir de. Kastamonu'da, belediye parasıyla bacak gösterisi yaptıran C H P'li siyasetçilere doğruyu hatırlatmak, yanlışın uyarısını yapmak, dinimizin emri değil midir? Biraz daha ayrıntısını vereyim. Kastamonu'da ne olduğunu bilmeniz için. Daha önce de, bacaklarını göstererek, para kazanan Melek Mosso isimli bayanı, C H P'li Kastamonu Belediye Başkanlığı, kamu kasasından yapılacak ödeme ile şehre getirmiş. Mosso da, Cumhuriyet Gazetesi'nin bile, Sözcü Gazetesi'nin bile, belden aşağısını göstermeyerek, büyük ihtimalle, haberde Melek Mosso'ya sahip çıkıyoruz ama. Neye sahip çıktığımızı göstermeyelim. Teşhirciliği gizleyelim. Vatandaş sonra bize de dersimizi verir. Gerçekten teşhircilik yapılmış. Siz neyi savunuyorsunuz demesin düşüncesiyle ne kadar çıplak olduğunu gizlediği görüntüleri Kastamonulu gençlere büyük bir iştahla sunmuş. Kastamonu'da, yıllar sonra bir C H P'linin belediye başkanlığını kazandığını, bunun arka planında, sandığa gitmeyen AK Partili seçmenin, Saadet Partisi'ne oy veren seçmenin, Yeniden Refah Partisi'ne oy veren seçmenin, ayrı aday çıkaran M H P'nin, hatta AK Partili aday kazanmasın diye, C H P'li adaya oy veren Gelecek Partili, Deva Partili seçmenin sırtında vebal olduğunu hatırlatıp, yaşananlara kimin ne yorum yaptığını vereyim. AK Parti Meclis Grup Başkan Vekili Ahmet Namlı, şunları söylüyor. Ahlaksızları eğer alnına yüzüne vurmazsan, bazı yaptıklarını size ahlak dersi vermeye kalkarlar diye büyük söz var. Şimdi bizim düştüğümüz durum aynısı. Bize ahlak dersi vermeye kalkıyorsunuz. Beyler kusura bakmayın. O kadar basit değil bu işler. Şimdi Şerife bacı bulamayız diyorsunuz. Bulamazsınız tabii. Şerife bacının karşısında kültürümüzle alakası olmayan anıtın arkasında çam ağacını diken ben miyim? Ve burada Kastamonu'da bir kişi de ses çıkmadı. Helal olsun bu Kastamonu'ya. Başka bir şey demiyor. Kızlarımızı, gençlerimizi açılın, özgür durun diye. Bilmiyorum, ben başkan odasına giyinmeden inmiş galiba o bayan. Bir bayanı buraya getiren ben miyim ya?
Gazze'de çocukların açlıktan ölmesine isyan edelim. Ama önce, Kastamonu'da gençlerin ahlakını bozmaya çalışanların operasyonuna isyan edelim. Eğer Kastamonu'da oynanan bu oyuna, küçücük bir itirazda bulunamıyorsak, Gazze'deki çocuklara sahip çıktığımızı söyleyerek kimseyi aldatamayız. Size söylüyorum, Saadetliler, Saadet Partili milletvekilleri. Tamam, AK Partili ismin arkasından gitmeyin. Çıkın siz de bir açıklama yapın. Sessiz kalıyorsunuz. İttifak yaptığımız C H P bize kızmasın diyorsunuz. Sözcü T V bizi ekrana çıkarmaz. Halk T V bizi programlara çağırmaz diyorsunuz. Ve inancınızı pazarlık konusu mu yapıyorsunuz? AK Partili ismin yaptığı açıklamaya karşı, Sözcü gazetesinin internet sitesi şu başlığı atmış. Melek Mosso, kıyafetini eleştiren A K P'linin ağzının payını verdi. Hiç mi onurunuza dokunmuyor bu sözler? Bacak gösterisi yapan bir kadına, kamu kasasından verilen paraları eleştirmeniz gerekirken. Niçin suspus oldunuz? Kastamonu Belediye Başkan Yardımcısı Eda Büyükdemirci sahneye çıkıyor. Öncelikle Ahmet Bey'e sormak istiyorum. Bunlar kendisinin ortaçağ görüşleri mi yoksa bu çağda da aynı şeyleri düşünmeye devam ediyor mu? Diyor. Orta çağ. Hiç mi kişiliğiniz, gururunuz, İslami hassasiyetiniz kalmadı, Saadetliler? Bu bizleri söyleyen partiyle ittifaka devam ediyorsunuz. Bu sözleri büyük övgüyle yayınlayan medya kuruluşlarına gidip, onları öve öve bitiremiyorsunuz. İtikadınızı sorguluyor musunuz? İmanınızı sorguluyor musunuz? Size, sizin inancınıza, İslam dinine orta çağ diyen bu kafalara hala itiraz etmeyecek misiniz? Onlarla kol kola, AK Parti'yi devirmek için, ölümüne mücadeleye devam edeceksiniz. Buyurun, belediye başkan yardımcısının sözlerini yeterli görmemiş olmalı ki, toz kondurmadığınız, tüm yolsuzluklarına, tüm gayri ahlaki ve dine saygısızlık içeren konuşmalarına rağmen sessiz kaldığınız C H P'nin Kastamonu Belediye Başkanı Hasan Baltacı da konuşmuş. Bu meseleyi ahlak ahlaksızlık üzerinden değil, toplumsal çürüme ve yozlaşma üzerinden tartışmak, bence bizi daha doğru bir hedefe doğru ulaştırır. Sayın Melek Mosso'nun da o gece Kastamonululara yaşatmış olduğu duyguları da burada paylaşmak istiyorum. Sağ olsun var olsun Cumhuriyete sahip çıkan bir sanatçı olarak, Kastamonu'ya ilgi gösterip gelmiş olmasından dolayı da kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Bacağını göstererek kamu kasasını soyan kadına verdikleri para yetmemiş. Bir de teşekkür ediyor.
Kastamonu'ya geldiği için ona övgülerde bulunuyor. Ve Saadet Partisi sabah kalkıyor. AK Parti kötü diyor. Öğlen oluyor. AK Parti iyi iş yapmıyor diyor. Akşam oluyor. AK Parti tüm kötülüklerin başı diyor. Peki gözünüz mü görmüyor? Yoksa menfaatleriniz, hırsınız, hasediniz mi C H P'nin rezilliklerini görmenize engel oluyor? Bu C H P ile ittifak yaptınız. AK Parti Gazze için sadece konuşuyor diyorsunuz. Konuşmak da yapmanın başıdır. Ama siz hiç şunu düşünüyor musunuz? Eğer iktidara C H P'yi getirseydiniz, İsrail aleyhine C H P zaten bir şey söylemeyecekti. Size de söyletmeyecekti. Gazze'ye sahip çıkamayacaktınız. Şimdi söylediğiniz sözleri bile söyleyemeyecektiniz. Hiç düşünüyor musunuz? Bugün size, bize ortaçağ kafası diyenler. Eğer iktidar olsalardı, siz Gazze'ye sahip çıkamazsınız. Gazze ortaçağ yaşıyor. Onlar terör örgütü diyecekler, siz de suspus olacaktınız. Yalan diyorsanız, yiğit iseniz, Kastamonu'daki şu rezilliğe, bir taneniz, evet sadece bir taneniz olsun çıkıp, ahlaksızlık yapmayın deyin.